Tarih, kimi zaman en büyük sırlarını dağların zirvelerinde saklar. İran'ın sarp kayalıklarla dolu dağlarında, bulutların arasında yükselen bir kale. Alamut. Bir zamanlar öyle bir örgüte ev sahipliği yaptı ki, tek bir fedaisinin varlığı en güçlü sultanları bile geceleri uykusuz bırakmaya yetiyordu. Onlar pazar yerlerinde sıradan bir derviş, saray kapısında mütevazı bir muhafız ya da ordugahta yorgun bir asker kılığında belirebilirdi. Kimse onların gerçek kimliğini bilemezdi. Ta ki görevlerini başarıyla tamamlayana kadar. Haşhaşiler ya da Avrupalıların korkuyla fısıldadığı ismiyle Assasinler. Bu fedailer imkansız görevleri başardı. Devlet adamları, vezirler, valiler, atabeyler gündüz vakti zırhla dolaşır oldular. Çünkü biliyorlardı ki eğer Alamut'tan bir fedai yola çıkmışsa onu durduracak hiçbir güç yoktu. on birinci yüzyılın sonlarına doğru Orta Doğu büyük bir değişimin eşiğindeydi. Selçuklular doğudan bir sel gibi akıyor, Fatımiler güç kaybediyor, Haçlılarsa kutsal toprakları ele geçirmeye hazırlanıyordu. Kimsenin beklemediği bir güç işte tam da bu kaos ortamında yükselecekti. Peki nasıl oldu da tek bir kale dönemin süper güçlerine korku salmayı başardı? Sıradan gençler nasıl dünyanın en ölümcül fedailerine dönüştüler? Ve belki de en önemlisi, bu korku imparatorluğunun arkasındaki adam gerçekte kimdi? Tarihçiler onu hala tam olarak çözebilmiş değil. Kimileri gözü dönmüş bir katil derken, diğerleri ezilen bir halkın kurtarıcısı olarak görüyor. Matematik ve astronomi alanında bir deha, stratejide bir usta. Hasan Sabbah ve onun hikayesi sandığınızdan çok daha derinlerde gizli. Daha derinlere dalmadan önce videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız seviniriz. Eğer kanalımızı daha fazla desteklemek isterseniz süper teşekkür ve katıl seçeneklerine de göz atabilirsiniz. İyi seyirler. Yüzyıllar boyunca Batı dünyası Haşhaşileri gizemli bir suikastçı topluluğu, sırlarla dolu bir tarikat olarak gördü. Şairler onların sadakatini aşka benzetti, hükümdarlar gölgelerinden korktu. Haçlı seferleri sırasında kulaktan kulağa yayılan hikayeleri Marco Polo'nun anlatımlarıyla zirveye ulaştı. Alamut'u yıkılışından on yedi yıl sonra ziyaret eden Marco Polo'ya göre kalenin içinde göz kamaştırıcı bir cennet bahçesi vardı. Şeyhin özel olarak seçtiği genç fedailer içtikleri özel bir iksirle derin uykuya dalıyor, gözlerini bu bahçede açıyorlardı. Etraflarında dans eden güzel kızlar, akan şarap, bal ve süt nehirleri, her türlü zevk ve sefa. Gençler gerçekten de cennete düştüklerine inanıyorlardı. Peki gerçekte kimdi bu haşhaşiler? Nasıl oldu da Şii mezhebinin İsmailiye koluna mensup bu küçük tarikat dönemin en güçlü devletini bile titreten bir güç haline geldi?
Her şey İran'ın Rey şehrinde henüz on yedi yaşındaki bir gencin zihnindeki sorularla başladı. Hasan Sabbah dönemin en parlak zekalarından biriydi. Matematik ve astronomi alanlarındaki yeteneğiyle tanınıyordu. Ancak onun zihnini meşgul eden başka sorular da vardı. İktidarın meşruiyeti, dini liderlik, adalet gibi. Şii bir ailenin oğlu olan Hasan Sabbah'ın insanları İsmaililik mezhebine davet etmekle görevli bir dai ile tanışması hayatının dönüm noktası oldu. İnsanlara bu mezhebin esaslarını ve yolunu anlatan kişilere dai adı veriliyordu. Üstelik İsmaililik sadece bir mezhep değil, aynı zamanda bir dava da vaat ediyordu. Bu dönemde geçirdiği ağır hastalık Hasan'ın inancını daha da derinleştirdi. İyileştiğinde ise artık bambaşka bir adamdı. Irak bölgesi baş daisi olan Abdülmelik İbni Attaş, Hasan Sabbah'taki eğitimi ve yeteneği öğrenince Fatımi halifesi olan Müntasır'ın yanına gitmesini ve Darül Hikme'de İsmaili mezhebi hakkında eğitim almasını tavsiye etti. Hasan Sabbah'ın Fatımi Sarayı'na uzanan yolculuğu tam üç yıl sürdü. İsfahan, Yezd, Kirman, Belh ve Mısır. Her durağında yeni destekçiler kazanıyor, insanlara davasını anlatıyordu. Ancak o artık sıradan bir daiden çok daha fazlasıydı. Kahire'deki görkemli Fatımi Sarayı'nda geçirdiği on sekiz ay ona sadece dini değil, siyasi bir vizyon da kazandırdı. Dönemin en büyük kütüphanelerinden birinde çalışma fırsatı buldu. Ancak saray entrikalarından da uzak kalamadı. Fatımi veziri Bedri el-Cemali ile yaşadığı anlaşmazlık onun Mısır'dan ayrılmak zorunda kalmasına neden olacaktı. Zihninde büyük bir plan şekillenmişti. Hazar Denizi'nin güneybatısındaki Deylem bölgesinden başlayarak köy köy, şehir şehir dolaştı. Her gittiği yerde dikkat çekmeden hareket ediyor, kendisine sadık destekçiler topluyordu. Öyle ustaca hareket ediyordu ki Selçuklu yönetimi onun faaliyetlerinden uzun süre haberdar bile olamadı. Ve Hasan Sabbah sonunda gözünü Alamut'a dikti. Elburz Dağları'nın kalbinde yükselen Alamut sıradan bir kale değildi. Denizden iki bin metre yükseklikte bulutların arasında bir kartal yuvasıydı. Konumu öyle stratejikti ki buraya hakim olan tüm Deylem bölgesini kontrol edebilirdi. Dik yamaçları ve sarp kayalıkları sayesinde küçük bir garnizonla bile savunulabilirdi. Hasan Sabbah'ın planı dehasının belki de en parlak örneğiydi. Önce bölgeye sadık adamlarını yerleştirdi. Ardından kale muhafızları arasına kendi destekçilerini sızdırdı. Kalenin komutanı Mehdi'nin güvenini kazanmak içinse bambaşka bir yol izledi. Kendini ona sıradan bir din alimi olarak tanıttı. Her gün kalenin bir başka köşesinde ders veriyor, hem askerlerin hem de yerel halkın sevgisini kazanıyordu. Öyle ustaca hareket ediyordu ki gerçek niyetini kimse bilemezdi.
bin doksan yılının Eylül ayında yıllardır planladığı an geldi. Kale muhafızlarının çoğu artık ona bağlıydı. Mehdi'ye bir miktar para verip kaleyi terk etmesi istendi. Tek bir damla kan dökmeden tarihin en stratejik kalelerinden birini ele geçirmişti. Artık Alamut sadece bir kale değil, yeni bir devletin merkezi olacaktı. Ve Hasan Sabbah bu devleti klasik yöntemlerle değil, bambaşka bir stratejiyle yönetecekti. Hasan Sabbah, Selçukluların devasa ordularına karşı klasik taktiklerle başarılı olamayacağını biliyordu. Bu yüzden bambaşka bir strateji geliştirdi. Küçük ama ölümcül etkisi olan bir yapılanma kurdu. Alamut'ta kurulan bu düzen hem hayranlık hem korku uyandırıyordu. Katı kurallar ve sıkı bir disiplin hakimdi. Öyle ki kendi öz oğullarını bile bu kurallara karşı geldiği için öldürttü. Karısı ve iki kızını ise yoksul köylülerle yaşamaları ve çalışmaları için yanından uzaklaştırdı. Ancak Alamut'un asıl gücü Hasan Sabbah'ın kurduğu istihbarat ağındaydı. Her şehirde gözü kulağı vardı. Hedef aldığı kişiler hakkında en ince ayrıntısına kadar bilgi topluyordu. Fedailer harekete geçmeden önce aylarca, hatta bazen yıllarca hazırlık yapılıyordu. Ve artık Hasan Sabbah planının son aşamasında uygulamaya hazırdı. İlk hedefi Selçuklu İmparatorluğu'nun gerçek yöneticisi sayılan, otuz yıldır vezirlik yapan ve İsmaililere karşı sistemli bir mücadele yürüten Nizamülmülk olacaktı. Sultan Alparslan ve oğlu Melikşah dönemlerinde Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun veziri olarak tam otuz yıl görev yapan Nizamülmülk, devletin en etkili yöneticisiydi. Kurduğu Nizamiye medreseleriyle Şiilik ve onun her türlü alt koluna karşı savaş açmıştı ve İslam dünyasının her yerinden ve dahi Endülüs'ten gelen öğrencileri bu medreselerde Sünni inanışına göre yetiştiriyorlardı. Kısacası Nizamülmülk görev yaptığı süre boyunca Selçuklu Devleti'nin kalbi olmuştu. Ve bin doksan iki yılının sonbaharında Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun kalbi durdu. Nizamülmülk'ün konvoyu Nihavent yakınlarında mola verdiğinde derviş kılığındaki bir Alamut fedaisi sözde derdini anlatmak için vezire yaklaştı ve zehirli hançerini bedenine sapladı. Bu suikast, imparatorluğu derinden sarsacak olaylar zincirinin de ilk halkasıydı. Aynı yıl içinde Sultan Melikşah'ın da şaibeli bir suikasta kurban gitmesi devletin parçalanma sürecini başlattı. Sultan Melikşah'ın ölümünün ardından sırayla üç oğlu da tahta geçti. Berkyaruk, Muhammed Tapar ve Sencer sultanlıklarında babalarının ve Nizamülmülk'ün intikamını almak için mücadele ettiler. Hasan Sabbah'ı bitirmeyi o dönemde devletin bir başka tehdit unsuru olan Haçlılarla mücadeleden bile önde tuttular. Sultan Berkyaruk bin doksan ikiden bin yüz beş yılına kadar Alamut'a peş peşe seferler düzenledi.
Ancak Hasan Sabbah'ın seçtiği bu kartal yuvası öyle kolay ele geçirilebilecek bir yer değildi. Dik yamaçlar, dar geçitler ve sarp kayalıklar büyük orduları bile etkisiz hale getiriyordu. Üstelik Hasan Sabbah savunmada kalmıyordu. Fedaileri Selçuklu ordugahına sızıyor, komutanları öldürüyor, askerlerin moralini bozuyordu. Kimi zaman bir çadırda bulunan hançer, kimi zaman öldürülen bir komutan. Her saldırıya karşı mutlaka bir cevapları vardı. Muhammed Tapar, Alamut'u almaya çok yaklaşsa da vefatıyla kuşatma sona erdi. Belki de en çarpıcı olay Sultan Sencer döneminde yaşandı. Sencer, Horasan'da İsmaililere karşı sert tedbirler almış, onları bölgeden temizleme emri vermişti. Bir sabah çadırında uyandığında yastığının yanında duran hançer, Hasan Sabbah'ın cevabıydı. Hançerin yanında bir not vardı ve şöyle yazıyordu. Ben istemez miydim o bıçak sultanın yumuşacık kalbine saplansın? Bu olay Sultan Sencer'i derinden etkiledi. O güne kadar İsmaililere karşı sert politikalar izleyen sultan bu olaydan sonra yaklaşımını değiştirdi. Hatta İsmaililerle anlaşma yoluna gitti. Onlara bazı kaleler verdi ve yıllık vergi karşılığında bir nevi özerklik tanıdı. Bu, Hasan Sabbah'ın stratejisinin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Kimi zaman bir suikast, kimi zaman ise sadece bir uyarı. Her durumda amacına ulaşıyordu. Artık hiçbir devlet adamı kendini güvende hissedemezdi. Humus yöneticisi Cenahüddevle, İsfahan kadısı Ubeydullah el-Hatip, Musul valisi Mevdud bin Altuntegin, Fatımi veziri El-Efdal, Mısır valisi Aksungur, Büyük Selçuklu veziri Kaşi, Fatimi halifesi Amir, Şam Atabeyi Tacülmülk Börü, Abbasi halifesi Mustarşit ve onun yerine geçen Raşid, Kudüs kralı Konrad, Antakyalı Beomondo'nun oğlu Raymond ve daha nice devlet adamı, sultan, vezir ve kral fedailerin hedefi oldu. Her suikast Alamut'un gücünü biraz daha arttırıyordu. Alamut'ta geçirdiği otuz beş yıl boyunca Hasan Sabbah, kurduğu sistemin her ince ayrıntısıyla bizzat ilgilendi. Öyle ki rivayetlere göre bu süre içinde sadece iki kez kaledeki burcundan aşağı indi. Zamanının çoğunu okuyarak, yazarak, plan yaparak ve fedailerini eğiterek geçirdi. Disiplin konusunda son derece katıydı. Kendi öz oğullarından birini şarap içtiği için idam ettirdi. Diğer oğlunuysa bir cinayet işlediği şüphesiyle öldürttü. Mesajı açıktı. Kurallar herkes için geçerliydi. Hiç kimseye istisna yoktu. bin yüz yirmi dört yılında ölümünden kısa bir süre önce yerine geçecek kişiyi de belirledi. Kiya Büzürgümit. Hasan Sabbah'tan sonra da Alamut direndi. Onun kurduğu sistem Moğol istilasına kadar yaklaşık yüz otuz yıl daha varlığını sürdürdü. Ta ki bin iki yüz elli altı yılında Hülagü Han'ın orduları Alamut'u yerle bir edene kadar.
Gerçek Hasan Sabbah oldukça karmaşık bir figürdü. Bir yandan devrin en büyük kütüphanelerinden birini kurmuş, bilime ve eğitime önem vermiş bir düşünür, diğer yandan rakiplerine korku salan acımasız bir lider. Hem bir matematik dehası hem de bir psikolojik savaş ustası. Haşhaşi kelimesi bile tarih boyunca yanlış anlaşılmalarla dolu bir yolculuk yaptı. Avrupalılar assasin yani suikastçı kelimesini buradan türetti. Oysa gerçek çok daha farklıydı. Rakipleri ona haşişiyun diyordu. Ama bu haşhaş kullananlar anlamında değil, ayak takımı anlamına gelen aşağılayıcı bir sözdü. Haçlı seferleri sırasında Orta Doğu'ya gelen tapınak şövalyeleri de İsmaililerle yakın temas kurdular. Başlarda düşman olan bu iki örgüt zamanla birbirinden etkilendi. Alamut'un örgütlenme biçimi ve fedailerin eğitim sistemi tapınakçıları da derinden etkiledi. Öyle ki kendi örgütlenmelerini kurarken bu sistemden ilham aldılar. Bu yakın ilişki ileride tapınakçıların sonunu hazırlayan sebeplerden biri olacaktı. Yakınlıkları nedeniyle Müslümanlaştıkları etiketi tapınakçıların üzerine yapıştı ve güç kaybetmeye başladılar. Oysa gerçekte olan iki gizli örgütün birbirinden öğrendiği stratejik ve örgütsel yapılanmaydı. Hasan Sabbah'ın kötücül mirası sadece tarihi kayıtlarda değil, bugünün popüler kültüründe de yaşamaya devam ediyor. Assassin's Creed adlı oyun serisi onun hikayesinden ilham alarak dünya çapında bir fenomene dönüştü. Hakkında romanlar yazıldı, filmler çekildi. Fedailerin gizli örgütü modern komplo teorilerinin vazgeçilmez unsurlarından biri haline geldi. Bugün İran'ın Elburz Dağları'nda denizden iki bin metre yükseklikte bir kale kalıntısı duruyor. Zamanında kartalların bile zor ulaştığı bu zirve şimdi sessiz. Ama taşların arasında tarihin en gizemli örgütlerinden birinin hikayesi gizli. Belki de asıl soru şu: bir avuç fedai ile koca bir imparatorluğu titreten bu adam gerçekte neyin peşindeydi? Güç mü? Adalet mi? Yoksa sadece hayatta kalma mücadelesi mi? Tarih bu soruların cevabını hala arıyor. Ama bir gerçek var. Hasan Sabbah'ın kurduğu sistem modern dünyayı şekillendiren pek çok fikrin de öncüsü oldu. Kartal'ın yuvasından dünyaya bakan bu gizemli yaşlı adam son bir gerçeği daha fısıldıyor. Bazen en büyük güç kılıçların keskinliğinde değil, zihinlerde yarattığı korkuda gizli. Bu haftalık da bu kadar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Hasan Sabbah ve fedaileri hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda mutlaka yazın. Ayrıca videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı da unutmayın. Eğer bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bizi daha fazla desteklemek isterseniz de süper teşekkür ve katıl seçeneklerine göz atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.